O pizzayı?
Anneme ve babama.
Bakayım nasıl oluyor kıvamı.
Evet.
İyi yoğur.
Tamam. Böyle mikser gibi çırpayım.
Hadi. Mikser gibi çırpma, yoğur bence. Hadi.
O diğerdi.
Hadi. Yoğursana anneciğim. Hadi.
İyi yoğurup sonuna kadar mı?
Sonuna kadar bence sen yoğurman gerekiyor. Hadi.
Ama elim yapıştı.
Yaptıkça düzelecek. Hadi bakayım. Yoğur.
Tamam, yaparım.
Yapa yapa bitecek. İyi yoğur. Ne oldu?
Aa!
Ne gördün?
Elimi her yere bak.
Hey, uçuruyor. <laughs>
Ay canavara elim ben seni.
Ama canavara benzemedi. Kime yapıyorsun o pizzayı?
Elime bak, bir canavar oldu elim.
Hayır hayır, çabuk. İyi yoğur. Acıktık, açlıktan ölüyoruz.
Tamam.
Hadi yap pizzayı.
Bir dakika. Elimi kurtarmak lazım.
Kurtarman için hamuru yoğurman lazım önce.
Ondan serpeyip biraz suyu.
Bakayım nasıl oldu, kıvamını buldu mu?
Suya kadar.
Kız. <laughs>
Ay elimi.
Tamam annem, yavaş yavaş yoğur.
Kurtarayım.
Kurtarırız biraz sonra. Hadi devam et yoğurmaya. Bakayım. Kimin bu pizza? Bana bak.
Ay, Anneme.
Kime yapıyorsun o pizzayı? Ben yerim hepsini ha.
Ye ye. Babamı yiyemez. İki tane yapayım mı?
Yapalım. İkincisi kimin?
İkincisi babamın, üçüncüsü annemin.
Birincisi kimin?
Birincisi de benim.
Oo, hadi devam et. İyi yoğur hamurunu. Hadi.
Birincisi de babamın.
Çabuk yoğur.
Tamam, hemen.
Başar bu işi.
Aa!
Ay, yoğursana annem.
Elime asamıyorum.
Hadi.
Anne.
Hı.
Bak, ay, bir yanlışlık yaptım.
Tamam, devam.
Böyle kesin mi? Bu yanlışlık oldu da. Hiç dikkatli olalım.
Hı, süper oluyor. Bir daha oraya. Bıçağa dikkat et, elini kesersin.
Tamam. İşte. Böyle mi tutacağım, böyle mi?
Hı hı. Öbürse çevir.
Böyle mi?
Hı hı.
Aa, küçük kestim.
Tamam, devam et.
Onu siyaya koyalım.
Ne yapıyorsun sen? Ne pişireceksin onları?
Pizza.
Hmm. Kime yapıyorsun o pizzaları?
Herkesi dağıtacağım. Bir sürü pizza yapacağım. Herkesi dağıtacağım.
İyi tamam. Kimlere dağıtacaksın?
Berat'a, herkesi dağıtacağım.
Tamam, onu koy oraya. Onu koy oraya kızım. Tamam, onu bırak bırak. Al bunu da kes.
İşte, bayağı işte anne. Bak ne yaptım, bu gördün mü? Tamam.
Devam et.
Tamam. Hemen keseyim, çok güzel.
Bu çok güzel bir ama ben kesemiyorum. Düzgün büyüğünde keseyim.
Eline dikkat et.
Olsun bak.
Tamam, bitti, yeter.
Olmaz, ben hepsini doyuramayayım. Lütfen lütfen. Çok soğudu. Ha, uyutmuşum. Oldu, gördün mü? İşte buraya koyayım. Sonra onları içeceğim geleyim. Dikkat ettim. Onları böyle koyuyorum. Evet.
Çevir şampiyonu.
Kesin arkasını mı?
Evet.
Evet. Hadi. Bu Böyle mi?
Bıçağı unutuyorsun çok çabuk. Evet.
Tamam. O bir önemli yok. Ha, işte burada. Bir daha, bir daha, no iş. Bir daha, bir daha, bir daha. En güzel.
Tamam, sen benden güzel yapıyorsun bence de.
Biraz daha, biraz daha.
Hadi. Oo, iki taneyi birden mi açıyorsun sen?
Oo, iki tane açma.
Ana. Ne başarılısın.
Onlar ver bana.
Un yeter, daha un korsan açılmaz.
Bana.
Bak, bak buradaki unu kullan, böyle alt üst yap. Ah böyle annen gibi bak öyle. Ah, öyle çevir bunu da hadi. Çevir, hep orası un dolu.
Bunu da.
Hah, çevir. Hep döktün unları beriye. Anneciğim bu tarafa getirme. Hadi.
Tamam.
Hadi aç bakalım nasıl açabiliyorsun? Başarabiliyor musun bakalım?
Hemen büyük oyuncak. Hepsi bana bak. Bak.
Kaç tane böyle üçünü bir arada mı açıyorsun? Vay be, çok başarılısın sen. Ne başarılı bir çocuksun.
La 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 la. Çok büyük.
Kime yapıyorsun o pizzaları?
Herkese.
Herkese.
Herkese dağıtacağım. Bu. Herkese dağıtacağım.
Hadi aç aç.
Bu pizza çok soyacak ama. Uy. Uy. Uy.
Oo, hadi çok ilerlere.
Oh.
<laughs>
Bu benim iki en büyük.
Yuvarlak olsunlar bence biraz.
Yuvarlak bir olmaz, daha büyük yani. Benimki de en büyük oyuncak. Uy. Uy. Çok büyük oyuncak. Benimki o.
Bunu da biraz aç hadi. Hepsi senin zaten.
Bu küçük olacak.
Hadi aç da şimdi
Şunu da en büyükünü benim.
dök.
O baskı koyayım mı?
Clean Beach'i biraz daha.
Bu kadar mı?
At. Hı.
Başka? Biraz daha gerek mi?
Ha, biraz böyle.
Heh. Şimdi pizzanı koy içine.
Bu benimki.
He, koy at içine onu. Aferin. Ne kibar koyuyorsunuz. Öbürünü de koy. Onu da koy. At içine.
Neden böylesin?
Koy. Hı. Aferin sana. Her yer pizza dolu.
Ama bir yapısı bu. Macam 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 cam cam.
He, tamam onu da koy şimdi. Hadi.
Cam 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 cam.
Hep. Tamam.
Tamam. Bir iki daha süslü oyunlar.
İyi, hepsini doldur. Çabuk çabuk.
Biraz su bitti sen.
Lahmacun pizza, he mi? Mini pizza. Ana.
Onu güzel.
Hadi bak. Bunu çevir böyle.
Anne bu seninki oynak.
Hayır, hepsi senin. Ha bize yaptın tamam. Kızım.
Bu seninki oynak. Seninki daha küçük.
Hadi doldur.
Da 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 da.
Hadi hepsini bunu da yap anneciğim.
Hadi dans edeyim, hadi dans edeyim. Bu da dans edeyim.
Kızım yapacak olduğun yeri kendine çevir de öyle yap. Ha anladın? Uzağa kolun yetmiyor bebeğim.
Uzağa yetebilir.
Yetebilirim. Bak bana bakayım. Sustur. Devam. Hadi.
Suya atayım.
Çabuk.
Bu çok
Koy. Kapat fırını. Hı.
Domates püyemi sayın.
Heh, öğret bize. Aferin sana. Sür hadi bakalım.
Sen çok pis bir annesin.
Ne yaptım sana ben?
Ben bunu masmaya koyacağım.
Tam öbürüne marshmallow korsun.
Tamam.
Hadi iki tanesine koyma. Bir tanesine marshmallow korsun. Hadi ser. Daha kaşığını doldur. Hrot hrot.
İşte onları sevmem lazım yeye. Hadi yeye hepsi.
Hadi tepsiyi akıtma ki tepsi kirlenmesin. Hadi çabuk ol.
Sen tepsiyi yıkarsın.
Yıkanmaz, yapışır dibine.
Çok güzel olacak bu pizza.
Ha, çok güzel olacak evet eminim. Hadi çabuk ol. Kime yapıyorsun o pizza kimin? Sen mi yiyeceksin onu? Hı? Hadi.
Pis.
Hadi içine biraz daha şeyinden koy.
Ne?
Domates püresinden.
Püreyi ben sevmem.
Hı, iyi tamam.
Püre giymem. Tadı bir çok kasemizi koyayım.
Tamam. Kaslarını koy bakayım. Hadi. Bol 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 bol.
Tamam. Ama elimde yendi yemem lazım.
Rendeli peynir rendelenir mi?
Elimde yendi yiyorum.
Elinle rendeleme. Elinle al koy.
Bu yende yemek çok zor o yüzden ama.
Zor mu?
Ama yende yedim.
Ha, elinde ufalama, aldığın gibi serp üstüne.
Alıp serpeyim.
Hadi. Bol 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 bol.
Vay.
Yardım edeyim mi?
Pizza çok istiyorum. Yardım etme ben.
Sen mi yapacaksın?
Halledeyim hemen bunu. Halledeyim.
İyi, hallet çabuk.
Babam görsün de. Ya da mesela. Benim daha güzel olacak. Seninki çok kötü. Evet.
Ha, tam seninkiler daha güzel. Ya benimkiler beğenilirse hediye kime verilecek?
Bilmiyorum.
Bence benimkiler daha güzel.
İşte göreceksin gününü.
Niye? Benimki de beğenilebilir. Ben o kadar kötü yapmıyorum.
Ha, işte birazdan göreceksin. Üstüne serpeceğim.
Yeter mi o kadar? Biraz daha peynir koy. Ama bastırma, elleri hep yapış yapış oldu. Doldur hadi. Al. Üstüne sürme. Hadi. Koy üstüne, sürme ellerini. Koy üstüne biraz daha.
Tersimizi koyayım.
Heh. Hadi.
Benimki daha güzel.
Yap bakalım. Düzgün diz onlar.
Göreceksin.
Sonra benim gibi beğenilir hediyeyi ben alırsam karışmam.
Birazdan göreceğiz.
Göreceğiz bakalım.
Hangimizin güzel olacaksa bize hediye. Bu sefer ben kazanayım.
Hadi Şinel.
Hemen sabırsızlanıyorum.
Bakayım. Önce şampiyonları diz. Baby üste korsun. Baby alta koyma.
Ama artistik bir şey yapalım.
Aha, değişik bir tane yapıyorsun. Çabuk ol. Hadi şampiyonları diz önce kızım.
İşte bebeği şöyle bir şey yapacağım.
Ama önce diz de sonra süsünü koy.
Mantarımızı şöyle koyayım.
Evet. Hep boşluk bırakma, çabuk.
Buraya bir ağaç yaptım. Ben değişik bir şey.
Hadi. Üstüne başına da o ellerini sürme.
Bu nedir? Bu ne?
O da şampiyonun bebeği.
Bebeğin bunu yapacağım. <laughs> Bunu orada.
Hadi çabuk ol.
Ay ben değişik bir şey yaptım.
Yapıyorsun gibi belli bir değişik bir şeyler. Yaptığın belli. Hadi. Bey önce bunları koy kızım. Ben öyle yapıyorum. Annenden öyle mi öğreniyorsun?
Kızıyorum.
Bence bu yarışı ben kazanacağım düzgün yapmadığın için. Hiç düzgün yapmıyorsun.
Ay ben kazanacağım bence.
Güzel koy bence.
Ben de göreceğiz.
Göreceğiz bakalım. Üstüne sürme ellerini. Annen sana...
Göreceksin gününü.
Hadi devam. Bebeğim bunları niye koymuyorsun anneciğim? Niye sen kafana buyruksun?
Tabii.
Hadi.
Tamam.
Boşluk bırakma, her yerine dizsene.
Boşluk bırakmayayım mı? Neden?
Evet. Daha güzel olur, üstü çiçekli gibi görünür.
Hı, birazdan göreceğiz.
Hadi çabuk ol. Hadi. Aferin, ne güzel oldu.
Kızmaya başladım. Kızmaya başladım.
Hazır mı?
Hadi bak.
İyi bakayım.
Gördün mü?
Gördüm.
Güzel mu?
Oldu bence. Bir pişsin bakalım, tadında tadı belli eder. Eline sağlık. Şimdi pişti mi?
Pizzama bakıyorum.
Pişti mi pizzaların? Acaba seninki mi güzel olacak, benimki mi?
Aa, basmıyor suyunda bir şey yapmıyorum.
Düşeceksin oradan, dik dur.
Basmıyor.
Pişti mi?
İşte.
Servisi hazır mı?
Basmıyor ismi.
Hazır mı servisi?
Basmıyor bak anne. Çok komik olmuş.
Çok güzel yaptın, eline sağlık. Hazır mı servis? Acaba hangisi birinci olacak? Bir bak bakayım bana.
Biliyorum. Oyun. Ay.
Hadi.
Hissi sen de kendi pizzada.
Aa, çok güzel.
Seç bakalım hangisi birinci olacak? Acaba benimki mi onunki mi?
Hayır, seç beni.
Ben bunu seçtim.
<laughs> E bir kes de bakalım tadına önce.
Evet.
Otur.
Tamam.
Gel.
Tadına bak. Benim ikisine de bak.
Tadına bakmadan bu iş olmaz. Otur yere sen de. Otur yere bir zahmet.
Buna bak hadi.
Hadi bakalım.
Bakın. Çünkü sadece anneminkini de çok kötü. Anneminki çok iyi yani.
Çocuklar da mı hasta diyor? Ha?
La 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 la.
Bak korona diyor çocuklarda da.
Pizza çok kötü.
Dökmeyin etrafa bak.
Hadi ye bakalım babacığım.
Tamam.
Ye bakalım hadi.
Otursana, in şuraya sen de. Otur.
Hadi ye bakalım. Tadı nasıl?
Nasıl tadı?
Nasıl?
Harika.
Böyle böyle yap. Aa, ben kazandım ben.
Dur, daha benimkinin tadına bakılmadı.
Buna da tadına bakırsın.
Bakayım benimki nasıl acaba?
Basmıyor.
Hadi gel şimdi bunu da keselim.
Olmasın, bunu da mı daha bakacak?
Kızım onun üstündeki marshmallow koydun, annem yemesek onu olmaz mı? Hah.
Ben efsane ya.
Hayır, kadıcıyı ben alacağım galiba, öyle benziyor.
Öyle ben de bu. Ben yiyeceğim.
Bir daha kesilecek, dur. Benimki daha güzel değil mi? Ha? Kazanamadım mı hediyeyi ben? Sen mi kazandın?
Annem. Ben annem böyle.
Hmm.
O zaman yeme, niye yiyorsun benimkini? Bırak onu bakayım. Elifsu'nun. <laughs> Ben de kadocu istiyorum. Ben de istiyorum.
Ne?